Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çiçek desenli nevresim kılıfı ve yastık kılıfı seti, 464 lira. 1 adet, çok boyutlu genişleyebilir katlanır kova, 208 lira. Hız ayarlı güçlü meyve suyu, sıkacağı 2 yıl garantili, 1180 lira. Taşınabilir, elektrikli lastik şişirme pompası, 401 lira. Kapaklı, 2 adet cam ekmek kabı seti, 399 lira. 3 parça, kapaklı gıda saklama kapları, 490 lira. 7 8 9 10 11 12, yaş çocuklar için, kapşonlu sıcak kışlık mont, 515 lira. Kız çocukları için sonbahar ve kış zeytin yeşili, çiçekli tulum seti, 357 lira. 24, parça 6 kişilik porselen, yemek takımı, 3100 lira. 24, parça 6 kişilik porselen, yemek takımı, 3100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, çiçek desenli dantel, detaylı yırtmaçlı elbise, 450 lira. 3 parça, çiçek desenli %100 pamuklu, havlu seti toplamı, 550 lira. Seramik, baharat kavanoz seti, 390 lira. Katlı çamaşır kurutma rafı, 450 lira. Erkekler için yazlık ayakkabı, 415 lira. Bayan, dikişsiz spor sütyen, 210 lira. 7 parça, granit indüksiyon, tabanlı tencere seti, 2200 lira. Yedili, porselen baharat takımı, 699 lira. Karaca, Tuna 6 kişilik kahve, fincan takımı, 699 lira. Şafır, beyaz tepsi, 299 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. 12 parça, 6 kişilik çiçek desenli, porselen fincan takımı, 699 lira. 5 parça, tava çeyiz seti, 1127 lira. 3 katlı, metal döner organizer, 650 lira. Çok yönlü metal depolama sepeti, 599 lira. Paslanmaz, çelik elektrikli, çay ısıtıcı 2 yıl garantili, 670 lira. Erkekler için klasik İngiliz tarzı rahat iş ayakkabıları, 302 lira. Modern, iki kapılı bir çekmeceli, koridor ayakkabı dolabı, 1550 lira. Bayan, yüksek bel esnek spor tayt, 144 lira. Bayan, yüksek bel geniş paçalı, kadın yoga pantolonu, 214 lira. Arzum, tost makinesi 3 yıl garantili, 1659 lira.
Elektrikli, et öğütücü karıştırıcı mutfak robotu 2 yıl garantili, 720 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 kişilik, lüks porselen fincan takımı, 699 lira. Paşabahçe, köşe markilik şeffaf kapaklı sürahi, 130 lira. Çift kişilik çift taraflı nevresim takımı, 612 lira. 28 santim boyutunda granit kırmızı tartı turta kalıbı 98 lira. Zarif, altın kenarlı seramik kahve fincanı, 690 lira. Fonksiyonlu kapaklı mutfak dolabı, 1060 lira. Kahverengi, kristal kadife, koşucu halı, 298 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik bone, yemek takımı, 2899 lira. 6 kişilik, mermer desenli gri porselen yemek takımı, 897 lira. Her biri, 6 litre kapasiteli 4 lüon bakliyat kabı seti, 447 lira. Karaca, boncuklu 6 kişilik kahve fincan takımı, 610 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. 22 santim boyutunda azura, yuvarlak salata kase, 299 lira. Porselen, çiçekli renkli 6 kişilik cam fincan seti, 425 lira. 30 santim boyutunda Karaca karnıyarık tencere, 699 lira. Metal, oval servis tepsisi, 310 lira. Bayan, dikişsiz sütyen ve külot spor iç giyim, 200 lira. Vakumlu, kapaklı altılı erzak kuru, gıda saklama kabı, 150 lira. Lastikli, düz çarşaf, 175 lira. Granit 9 parça tencere seti, 1849 lira. Madame Coco altılı çay bardağı, 103 lira. Etiketli, altılı megabay erzak saklama kabı seti, 260 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kristal, cam şeker kavanozu tanesi, 100 lira. Neva, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1150 lira. Oturma odası dekor duvar saati, 350 lira. Baharat kavanoz seti, 299 lira. Pazar arabası, 490 lira. Dantelli, kablosuz sütyen, 117 lira. Paslanmaz, çelik çaydanlık takımı, 303 lira. Standlı, yağdanlık seti, 290 lira. Lacivert, çaydanlık takımı, 510 lira. Olive, cam yağlık 750 mg kapasiteli, 230 lira.
Emaye, salata kaseleri tanesi, 215 lira. Standlı, kaşıklı saklama kabı, 315 lira. Kek, pasta meyve sunum standı, 310 lira. Plastik, silimli sunum tepsi tanesi, 170 lira. 2 adet, çelik saklama kutusu, 299 lira. Emaye, saklama kabı toplamı, 599 lira. Borcam, sufle kabı kase, 23 lira. Çam, kapaklı kavanoz, 79 lira. Altılı, cam kupa, 99 lira. 4 adet, düz renk yumuşak el banyo havlu seti, 156 lira. Günlük, kadın omuz çantası, 512 lira. 2 adet, ekmek pişirme kabı yanmaz yapışmaz toplamı, 359 lira tanesi, 179 liraya. Beyaz, 3 litre kapasiteli ikili banyo seti, 322 lira. Paşabahçe, borcam kırmızı kapaklı kare saklama kabı, 180 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 1299 lira. Prizma, patates ve soğan, kabı 30 x 30 santim boyutlarında, 350 lira. Seramik, fırın tepsisi, 159 lira. Korkmaz, kahvaltı takımı çeyiz seti, 750 lira. Dörtlü, Paşabahçe meşrubat bardağı, 130 lira. Kili ahşap, kulplu 37 santim boyutunda beyaz ve 30 santim boyutunda beyaz tepsi, 290 lira. Çift kişilik, pamuklu çiçek desenli, nevresim takımı, 390 lira. 5 adet, saç fırçası tarak tutucu seti, 80 lira. Tefal düdüklü tencere, 2000 lira. Büyük boy çaydanlık seti, 700 lira. 22 parça çelik tencere takımı, 5900 lira. Metal kapaklı, cam erzak kavanozu saklama kabı, 150 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.